Almanya'da Stern dergisi ünlü. Gök gürültüsü gibi patlayan kitap. Yani yıldırım nasıl zangır zangır ortalığı sallar.
Evet.
Öyle diyor Avrupa'yı salladı <laughs> diyor. Maşallah. Şahane açıklamış. Almanya'da yine ünlü bir gazete. Harun Yahya'nın ilmi çalışmalarının anlatıldığı haberin başlığı Darwin'in Avrupa'da işi zor. Ne demek? Bitti demektir.
Evet.
Hollanda Radyosu Yaratılış Atlası Avrupa'da büyük bir tufan oluşturdu. Eskiden hiç kale almıyorlardı konuşanları, anlatanları. Ne olmuş? <laughs> Demek ki çok büyük bir şey olmuş. <laughs> İtalya'da İtalya'nın büyük gazetelerinden birisi yine. Ama kesin olarak bildiğim şey bizim kaybedenler olacağımız diyor. Kesin kaybedeceğiz diyor. Allah'a çok şükür maşallah. Fransa'nın ünlü bir bilim dergisi yine soğuk düş etkisi yaptı diyor Atlas diyor. Belçika'nın yine ünlü bir gazetesi yaylım ateşine benzetmiş. Fransa Le Point Darwin'i kurtarın başlık. Bir başka gazetede de Fransız gazetesiydi hatırladığım kadarıyla. Fransa daha ne kadar dayanacak diyor. Yani Osmanlı muhasarası var sanki böyle <laughs> maşallah. Mesela bak şok etti diyor Polonya gazetesi. Almanya Die Welt, Fransa Milli Eğitim Bakanlığı dehşete kapılarak diyor kitabın derslerde okutulmaması yönünde çağrıda bulun. Dehşete kapılma. Ne demek? İnsan büyük bir gerçekle karşılaşırsa zayıf insanlarda böyle bu olay olur. Yani şok oluşur. Dehşete kapılır. Önü sonu yok. Yani binlerce gazete haber çıktı. Ben çok küçük bir bölümünü alıyorum.
Peki hocam.